Eski kaynaklarda daha ziyade eski il olarak geçen Eskil'in ilk kurulduğu yer bugün Gavurören'i olarak bilinen ve ilçenin daha kuzeyinde Tuz Gölü'nün yakınında bulunan mevkidir. Anadolu Selçuklu hakimiyetiyle birlikte Sultan II. Kılıç Arslan tarafından Eskil ve çevresine Türk boyları yerleştirilerek bölge Türkleştirilmiştir. Geniş yerleşim yerlerine sahip Eskil'de tarihi kalıntılara baktığımızda yörenin tarihi eski Tunç çağına kadar uzanmaktadır. Bağdat yolu olarak bilinen tarihi yolun taş döşeli kısımlarına ilçenin Bayramdüğün Yaylası mevkiinde görmek mümkündür. Eşmekaya kasabamızın Erdoğdu mevkiinde eskiden insanların yaşadıklarına dair belirtiler bulunan yeraltı şehir harabeleri bulunmaktadır. Selçuklular zamanında Eskil'in Karaman vilayetine bağlı Espkeşan Kazalar grubuna merkezlik yaptığı İstanbul Başvekalet Arşivi İl Yazıcı Defteri'nde belirtilmektedir. Eskil 1929 yılında belde statüsüne kavuşmuştur ve aynı tarihte Eskil Belediyesi kurulmuştur. Eskil 9-5-1990 tarih ve 3644 sayılı kanunla ilçe statüsüne kavuşmuştur. Eskil, Tuz Gölü'nün güneyinde Aksaray'a 67 kilometre, Konya'ya 115 kilometre mesafelerde olup genel olarak düz bir ova üzerine kurulmuştur. Aksaray-Konya Devlet Karayolu'nun 50. kilometresinde bulunan ilçeye bağlı Eşmekaya kasabasından kuzeye doğru Aksaray, Cihanbeyli yolunun 17. kilometresinde ve Tuz Gölü'nün güneyinde Eskil ilçe merkezi bulunmaktadır. İlçemiz yüzölçümü 1600 kilometre karedir. Mevcut yüzölçümünün 450 kilometre karesi yerleşim alanları, 650 kilometre karesi ekilebilir araziler, 500 kilometre karesi mera arazilerden oluşmaktadır. İlçemizde okuma yazma oranı %98 civarında olup tüm okulların toplam öğrenci sayısı 6436'dır. 2011 yılı adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre merkez 17.599, Eşmekaya kasabası 2650, Başaran köyü 651, Böget köyü 701, Güneşli köyü 1644, Bayramdüğün köyü 380, Celil köyü 376, Çukuryurt köyü 593, Katrancı köyü 402, Sasa köyü 466, Gümüşdüğün köyü 221, Kökes köyü 544 olup toplam nüfus 26.227'dir. İlçemiz Aksaray ve Konya illerinin tam ortasında, yani stratejik bir noktada yer almaktadır. Herhangi bir ulaşım sorunu olmadığından Alınekin, Cihanbeyli ve Karapınar gibi yerlerden ilçemize alışverişe gelen vatandaşlar bulunmaktadır. Bu bakımdan ilçe nüfusumuz göç verir durumdan çıkarak göç alır bir duruma geçmiştir. 3 yıl içerisinde ilçe nüfusumuzun 32 bine geleceği tahmin edilmektedir.
İlçe ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır. Halkın %85'i tarım ve hayvancılıkla, %15'i ticaretle uğraşmaktadır. Tarım genellikle pancar, hububat ve yağlık ayçiçeği ekimi şeklindedir. 2009 ve 2012 yılları arasında ağaçlandırma çalışmalarına hız verilmiş ve halk teşvik edilmiştir. İlçede tarım, hayvancılık ve ilçe merkezindeki mahalli esnaf işletmelerinden başka halka önemli ölçüde gelir getirici iş ve uğraş sahası bulunmamaktadır.